<coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, öksürükle başladım ama <coughs> hala hastayım. <coughs> Geçmedi bir türlü.
We have taken objective Duff.
Geri git kral. <coughs> Cidden özür dilerim arkadaşlar. <coughs> Öksürmekten helak oldum. Ama video yetiştirmem gerektiği için sizlere <coughs> uğraşıyorum. <coughs> Kral oraya gideceğine, şurada E var, E'ye gideceğine şeye gidiyorsun sen.
We are losing objective Duff.
Bir tane adam için içeri girmediniz değil mi? Kesin yani, net. Anladım, geçmiş olsun. <clears throat> Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? <clears throat> Gençler. <clears throat> Ben buralarda bir yerlerde adam bulacağım, bak izleyin görün. <clears throat> Hiç beklenmedik yerlerde adam çıkar büyük ihtimalle. <clears throat> Ya da bilmiyorum. <laughs> Ya da yani bilmiyorum yani hangisi nerede çıkar artık.
We control all objectives.
Lan oğlum. Her yer bizde de. Adam lazım, adam. Haritayı dolandım hadi. <clears throat> Hadi. Çık kral çık. <clears throat> Nerede oğlum bu adamlar ya? <clears throat> Ya o adam şeymiş. <coughs> Ay. <coughs> Gençler. Harbi öksürmekten bir hal oldum. <coughs> Yani ben böyle bir şey yok. Ha yanıyorum. Hayır hayır ölme ölme. Ya ölme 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 ölme. Ölme. <clears throat> Ya abi neredeler bu adamlar ya? <clears throat> Ya korkma oğlum, aç şu kapıyı. Allah'ım öyle bir şey yapmasam mı diye düşünüyorum şu an. Ya abi. <laughs> Ya abi ya abi ya abi ya. <coughs> Adam gaz bombasına oturdu, evet çok güzel. <coughs> Ay, harbiden de gençler. <coughs> Çok özledim ama <coughs> harbiden çok fena rahatsızım yani. Kral kitleme, aç şuraya gidelim. <coughs> Lan lan. <coughs> Yani <coughs> öyle bir öksürmekten hal oldum ki. Öyle böyle değil ya. <coughs> Elimden geçtim geçiyorum ya. <coughs>
Halfway there, we have the upper hand.
Lan oğlum şunu yapma böyle ya. Yemedi ya. Lan çıksana oğlum. Tövbe estağfurullah. <clears throat> Lan ya oğlum. Ya bir puştum biri orada sıktı ya. <clears throat> Hadi la biraz mücadeleci olun lan. Çok sıkıcı oluyor böyle. Biraz mücadeleci olun hadi. <clears throat> Sıkıcı geçmesin hadi. Ya hak.
Görkem. Görkem kardeş.
We have lost objective Duff.
Lan benim burada olduğumu biliyor ki o. Ya abi. Abi 9 canı kaldı ya. <coughs> Ay. <coughs> Öf. <coughs> Abo. Öyle bir boğaz ağrısı yok la. <coughs> Çık çık. Ya kral biraz ileri basın ya. Gözünü seveyim. Bas. Şey yap yani. Hani sıkıyoruz da o smoke kim attı o push. <clears throat> Lan oğlum nereden ne yediğimizi bilmiyoruz ki. Kör oldum ya. <clears throat> Bak şimdi. Arkalayabilirsem. Aha, aha.
A flame trooper kit is available near.
Geliyorum. Ya oğlum. Yarıda kestim. Puşluk yapma. Hadi oğlum hadi lan. Ya sabır. Oh işte bu. İstediğim buydu. Şunu çıkar la. Çok iğrenç oluyor böyle. Sıkma sıkma sıkma. <clears throat> Sıkma lan puş. Lan oğlum. Daha bir yere gitmeden öleceğiz ya.
We have lost objective Edward.
Ya al işte. <coughs> Ay. <coughs>
We have taken objective Duff.
Ya abi ben anlamayayım ya. Aha öldü la. En azından o beyinsizi öldürdüm ya. Boşa gitti ama olsun. Gene de öldürdüm ben. <coughs> Hadi oğlum. Şurada da şurada orayı bizimkiler alıyor. Çık çık.
We are losing objective Duff.
Hay senin ya, ileri giremiyoruz ki. Çık çık.
Eyvallah abi.
We control all objectives.
Hadi oğlum hadi. Ya şu sumu atmayın oğlum ya. Var ya şu sumu atmayın ya.
We are losing objective Edward. Return to the combat area.
Ya. Puşt. Puşt öyle pişt. Puşt öyle pişt. <clears throat> Ya nereye gidiyorsun oğlum? Sen ne işin var orada ya?
We control all objectives.
Üf, ya harbiden bu acayip ya. Şurada ne işin var orada? <coughs> Hadi oğlum. Hayır, yat şuraya, yat şuraya, yat. Yat şuraya. Kuşluk yapma bana.
We have lost objective Butter.
Lan. Neyse bu videoluk bu kadardı gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. <coughs> Öksürmekten helak oldum ya. Kendinize iyi bakın. Bay bay.